Herkese merhaba. Şimdi bugün öbek çalışması yapacağız. Nasıl olacak? Şöyle. Önce satırları çizmenizi isteyeceğim. Şu şekilde. Belli bir yerden sonra satırları küçültmenizi isteyeceğim. Şimdi ben biraz küçük çizdim. Ve buraya kelimeler yazmanızı isteyeceğim. İşte atıyorum. Ali kitabı getiriyordu gibi gibi. Burada kelimeleri şu sonunda yazayım. Aldı diyeyim. Sonra gözümle bu merkez noktasından alarak kelimeleri okuyabildiğim kadarını okuyacağım. Hocam şimdi ben bu Ali'yi zaten okuyabiliyorum. Evet ama mesela buradaki uzun cümlenin belki de ikiye bölmen gerekecek ya. Okuyabildiğim kadarını okuyacağım. Yukarıdan da aşağıdan da, yani başladım, bitti. Yukarı çıktım, bitti. Başladım, tekrardan yukarı çıktım. 3 tekrarda bunu yapıyorum ve bitiyor.